Galatasaray nasıl bir on birle çıkacak? Bu da çok önemli. Fatih Hoca'nın tavrı çok önemli. Basın toplantısında neler söyleyecek Fatih Hoca? Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü hafta içerisinde konuşamadığımız birçok konu e, var. O konuları, o konulara nasıl e, yaklaşacağı, yaklaşacağı da çok önemli Musa abi. Şimdi kolay olmuyor.
Evet.
Yani ben e, tabii bu sırada bir sürü yayın gezdim, bir sürü yayın izledim, bilgi almaya çalıştım. E, ama şunu söyleyemiyorum yani Galatasaray'da e, Fatih Terim rahat çalışıyor. Artık Galat- Fatih Terim konusunda da şunu düşünmeye başladım. Bu, yani Fatih Hoca rahat çalışmıyor. Bir yerinden memnun değil. Hangi e, kim olursa olsun e, bir iş yerinde rahat çalışmak ister. Kafası berrak olması ister. Şimdi Fatih Hoca da rahat çalışamıyor. Bunu da değerlendirmek lazım. Yani Mustafa Cengiz e, yönetimiyle Mustafa Cengiz'le çalışmak başlı başına bir sıkıntı olduğu bugünden itibaren e, ortaya çıkmış oldu. E, bugün yapılan toplantıda Eyüp abi az önce bahsetti. Bütün yönetim kurulu üyeleri Mustafa Cengiz'in istifasını istiyor. Ve istifa etmiyor, diretiyor.
Evet.
Üzerine yani bir daha böyle bir konuşma olursa biz istifayı sunacağız diyor. Yani biz istifa edeceğiz diyor. Yani onların da istifa etmesi demek, yönetim kurulunun istifa etmesi demek Mustafa Cengiz'in de başkanlığının düşmesine de yani düşmesini sağlıyor.
Evet.
Şimdi biliyorsun Mayıs ayında eğer seçim yapmazsa, eğer seçim olmazsa tekrardan istifa edeceklerini söylüyorlar. Yani Mayıs ayında mutlaka bir seçim bekleniyor Galatasaray'da. Eğer seçim yapmazsa yönetim kurulu üyeleri istifa edecek abi. Yani Mustafa Cengiz'in tamamen başkanlığı düşürülecek. E, çok büyük rahatsızlık.
Ya,
Yani şimdi biz taraf taraftar istemiyor. Fatih Hoca ile problemim var. Fatih Hoca zannedersen Fatih Hoca da istemiyor. E, yönetim kurulu bırak diyor. Sen neyin derdindesin Sayın Mustafa Cengiz? Sen neyin derdindesin ya? Ne istiyorsun ya?
evet. Ya Gü- Günay, e, hatırlıyor musun? Son yayınımızda işte bu maçtan sonraki yayında ben e, bir iddiada bulunmuştum yani. Yani ortada şöyle bir problemin olabileceğini, Mustafa Cengiz'in de giderken gideceğini biliyor. Giderken de yanında Fatih Terim'i götürmeye çalıştığını söylemiştim ki daha hafta içi bu olayları konuşulmadan önce. E, bundan önceki yayınımızı açıp izlesinler. Bunların hepsini tek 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 konuştuk.
Fatih Terim de şunu yapıyor olabilir dedim hatırlarsan. O da yani onun bu sene kredisinde olduğunu biliyor. Yani bu sene olup olmaması, olursa belki Mustafa Cengiz'in kalma ihtimalinin yüksek olması ve Mustafa Cengiz'in kalması aslında Galatasaray'ın hayrına olmadığını, bunların hepsini hepsini konuştuk. Şimdi hafta içi bir olay yaşadık ve ben bütün dediklerimde haklı çıktım ve Mustafa Cengiz'i bir an önce istifaya çağırıyorum yani. Böyle bir kere e, oyuncusunun arkasından oyuncusunu televizyona, gazeteye reklam edecek. Böyle yöneticilerle biz büyümedik ya. Böyle yöneticiler hiçbir zaman görmedik. Bırak Galatasaray'da, başka takımlarda da görmedik. Galatasaray'da hiç görmedik. Artık olay nereye bitmiş yani? Ne, ne kadar bittiğini gösteriyor. Fatih Terim'in ne kadar arkasında durulmadığını gösteriyor. Ya hocaya uçak bileti verilmiş. Ya bana mı verilecek? Sana mı verilecek? Ya hocaya verilecek. Ya bırak hocanın uçak bileti alabilecek parası mı yok? Hoca bunlara mı tenezzül ediyor? Ya hoca geçmiş yıllarda hatırlayanlar hatırlar. Galatasaraylı futbolcuların primleri ödenmemişti. Kendi cebinden primlerini ödedi ya. Hoca böyle bir hoca. Ya bu hocayı na abi bizim e, sarıp boğçalayıp veya ne bileyim ne diyeyim abi her tarafa gördüğümüz her boş alana heykelini dikmemiz gerekiyor ya. Ya yemin ediyorum Galatasaray'ın arazisi olan her boş olana hocanın heykeli dikilmesi lazım. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bak hoca bu sene başarısız. Bu, bugün Fatih Hoca da bu yayını izliyor olsa, X biri de izliyor olsa lafımın arkasındayım. Hoca bu sene mantık olarak futbola kendini veremiyor. Verememesinin bir sürü sebebi var. Bak biz de
Şunu, şunu cevaplandıralım mı? Bak bu da bizimle konuştuğumuz var. Serhan Kırım demiş ki Ter- Terim'in takımı mahvetmesinin sebebi de Cengiz oldu. Müthişsiniz demiş. Bize böyle bir gönderme yapmış. Fatih Terim'i ben burada her gün eleştirdim ya.
ya evet
Ama bak Mustafa Cengiz şu anda baş sorumludur ya.
ya
Baş sorumludur abi.
abi
Ya sen futbolcuna ne demek? Nasıl diyorsun ya? Neler söylüyorsun sen futbolcuna abi? Böyle bir şey yok ya. Futbolcu, ben futbolcu olsam benim de ağrıma gider ya.
abi nasıl topu ya Donk bugün dese ki ben daha çıkmıyorum Galatasaray'da tazminat davası açıyorum.
Git, gitse de
Ya açamaz da, açamaz da. Yani adam der ki ben oynamak kendimi iyi hissetmiyorum. Ne yapabileceksin abi? Ne? Ben bu açıklamalardan sonra kendimi iyi hissetmiyorum dese ne diyebileceksin adama? Ne diyebilirsin?
diyemezsin abi.
Hiçbir şey diye.
Ne diyebilirsin?
Her futbolcu için geçerli bu. Başkanın bu açıklamasından sonra ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bu maçta oynamak istemiyorum. Oynayacak e, şeyi, psikolojiyi e, görmüyorum kendimde.
Kendimde görmüyorum.
Ne diyeceksin?
Hiçbir şey diyemezsin. Ya Günay, olay ona geliyor. Yavaş yavaş insanları küstürüyor. Bak Belhanda mevzusu da açığa çıktı. Belhanda evet memnun ol değildik. Gitmesi beni hiç rahatsız etmedi. Rahatsız etmediğini bildiği için gönderdi. Ama ancak bak hocanın agresifliği bir yerde patlaması gerekiyordu. Fatih Hoca'ya patlayamadı. Mustafa Cengiz'in bir yerde patlaması gerekiyordu. Fatih Hoca'ya patlayamadı ve, ve diğer oyunculara da patlayamıyor. En zayıf halka kim? Taraftar tar- tarafından dışlanmış, formu beğenilmiyor, performansı beğenilmiyor. Kim var? Belhanda var. Ben Belhanda üzerinden güç gösterisi yapayım. Bugün bunu gördük. Hoca Belhanda'yı yollamasının tek şey, hoca diyorum özür dilerim. Mustafa Cengiz'in Belhanda'yı yollamasının tek sebebi güç gösterisinde. Ben başkanım, bak gönder. Hadi Fatih Terim yollasana başkan. Hadi.
Yollayamaz.
Abi bak yani açık ve net Galatasaray'da ilginç şeyler oluyor.
Yollayamaz.
Galatasaray tam anlamıyla sistem kurulmaya başlandı. Herkes mutlu. Ya bu, bu sene şampiyon varsın olmayalım. Ben buna takılmıyorum. Ben neye takılıyorum biliyor musun? Burada izleyen yüz on altı taraftar da buna takılmıyordur. Biz kötü futbola takılıyoruz. Biz başkanımızın çıkıp televizyonlarda e, hocamızı öne atmasından şey yapıyoruz. Veya hocamızın çıkıp başkanla kavgaya girmesini konuşuyoruz. Bunlar konuşulmuyor olmasa bu sene de olmayalım. Ya Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımıyız. Türkiye'nin UEFA Kupası olan takımıyız. Abi veya Süper Kupası olan takımıyız. En çok Türkiye Kupası olan takımıyız. Varsa bu sene de olmasın. Ama başka bir şey var. Sen bunları yapamıyorsan, sen bunların üzerine gidemiyorsan, sen e, hocanın arkasında duramıyorsan, hocanın altında eziliyorsan başkanım ya sana geçmiş olsun ya. Bir de özür dilerim son lafım.
Evet.
E, bu da benim kendi şahsi fikrim, belki de yanlış tarafa gidecek ama yani başkanın hastalığını kullanmasın ya. Bizi üzüyor. Evet gerçekten geçmiş olsun. Ya Allah şifasını versin. Allah tez zamanda hastalığından kurtarsın ama Galatasaray taraftarını da bu anlamda e, kullanmasın abi. Geçsin evinde istirahatine dinlensin ya.